Evet sevgili arkadaşlar, şimdi uzaktan eğitim yapabilmeniz için önce bilgisayarınızda Foxit Reader'ın yüklü olması gerekir. Zoom programının yüklü olması gerekir. Bir de Windows Whiteboard programının yüklü olması gerekir. Bu üç program yüklü olmadan uzaktan eğitim yapma şansımız yok.
Eğer bilgisayarınızda Foxit Reader yüklü değilse Google'dan Foxit Reader'ı indirip yazıp download dediğinizde kendi sayfasından zaten free download şeklinde ücretsiz sürümünü yükleyebilirsiniz.
Foxit'i kurduk. PDF'leri artık açabiliyoruz. Sonra beyaz tahta uygulamamızda Whiteboard'u açıyoruz. Whiteboard'u açtığımızda isteyen Whiteboard'un üzerinde Wacom grafik tabletle başlığı atarak dersini anlatabilir. İşte öğretmen buradan x kare artı 3x artı 4 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini sorabilir. Bu şekilde dersini anlatabilir. Ya da şuradan yüklü olan PDF'i, tanımlı olan PDF'i ben hemen şuradan bir tane açayım mesela. Ekrana alıp onun üzerinde de anlatma şansı var. Burada işte C noktasının koordinatlarını yazar. Nedir? İşte 3,3 gibi. A noktasının koordinatını yazar.
İyi, turnuvasını herhalde. Kenan Hocam vardiyasını açtım, üzerine Tamam okulda değerli yapıyor musun bir de?
2,0 gibi. Bu şekilde konu anlatımı yapılabilir. Beyaz tahta uygulamasını kullanmasını öğrendik. Şimdi Zoom'a nasıl bağlanacağız? Zoom üzerinde bunu nasıl anlatacağız?
Ama sen
Onu göstereyim. Zoom programına tıkladığınızda yeni bir meeting açıyorsunuz.
Ha, ben tamamlam lazım. Fazla diyecek ki daha sonra gelsin.
Şu an Zoom programını açtık ve yine bakın burada New Share yani Screen Share ekran paylaşımı yaptım ve siz artık benim bilgisayarımın ekranını kendi ekranınızda görebiliyorsunuz.
Bir tane de kıza.
Ve ben size yine sunumumu bu şekilde yapıyorum. Whiteboard uygulamasını açıyorum.
Şimdi okullar davet edip dağıtıyorlar. Dolayısıyla davet etmiş şu an bizim çocuklara öyle bir
Yine yani sıfırdan anlatıyor gibi. Şimdi yine buradan şu an ekranımızda ne varsa karşı taraftaki ekranında aynısını öğrenci görüyor. Eğer siz konuyu hazırlamışsanız, örneğin PDF olarak hazırladığınızda benim burada bir sunumum var. Hazırlamış olduğum PDF'ler üzerinde çalışıyorum. C noktasının koordinatları 3,3, işte A noktasının koordinatı 2,0 şeklinde öğrenciye gerekli bilgiyi veriyorum.
Bu şekilde sunumunuzu tamamlayabilirsiniz.